Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Aralık iki bin yirmi Cuma günden piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftanın son işlem gününde piyasalar çok hareketli başladı. T L varlıklarındaki değer kayıpları bir miktar daha dikkat çekiyor. E, hepsini değerlendireceğiz. Altın, dolar, gümüş, kripto paralar videomuzda yer bulacak. Özellikle son rakamları, grafikler bize neler söylüyor, yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktaracağız. Video geçmeden önce biliyorsunuz ki her videoda, e, bir çekiliş yapıyoruz ve çekilişimizin ödülü iki yüz Ripple. Bir tane abonemize bu, e, Ripple'ı teslim ediyoruz. Her videoda çekilişe katılmak çok basit arkadaşlar. Videoya bir tane beğeni atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. E, çekilişin sonucunu gelecek videoda yorumlar kısmında en üst kısma sabitleyeceğim. Oradan, e, kazanıp kazanmadığınızı öğrenebilirsiniz. Evet, son günlerde A B D tarafında Türkiye'ye yönelik yaptırımların uygulanacağına dair haberler geziniyordu. Özellikle dün A B D televizyonlarında bu yer aldı. Önemli haber sitelerinde bu yer aldı. Reuters'a düşen haberde A B D'nin yakın zamanda Türkiye'ye S dört yüz yaptırımları getirmeyi planladığı söylendi. İçeriğinin yakın zamanda açıklanacağı belirtildi. Tabii ki Reuters'a düşmesi, A B D televizyonlarında yer alması, özellikle birkaç gün önce de, e, bunun yasalaşması arkadaşlar, işte T L varlıklarındaki değer kaybını derinleştirdi. Biliyorsunuz ki yaptırımlar CAATSA olarak bilinen A B D'nin hasımlarına karşı yaptırımlarla mücadele yasası kapsamında uygulanacağı belirtiliyor. Umarım ki, e, göstermeli, yani yaptırım gelecek olsa bile göstermelik bir yaptırım olur. Hı-, hızlı bir şekilde piyasalarda unutulur gider arkadaşlar. Aksi takdirde uygulanabilecek tabii de, tabii ki de CAATSA yaptırımları, e, ağır şekilde uygulanırsa bu da T L varlıklarında aşırı derecede negatif fiyatlamalara yol açabilir arkadaşlar. Özellikle bu konu çok önemli. Umarım ki, e, büyük bir yaptırım olmaz. Umarım ki hiç yaptırım olmaz. Olacaksa bile hafif bir şekilde, e, sadece göstermelik bir yaptırım olur ve gelir geçer diyelim. Şimdi, e, dolarla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Dolar T L beklentiler dahilinde, bakın hafta sonu çektiğimiz videoda dedim ki yedi yetmiş beş destekli. Şurada bir çanak görüntüsü oluşturarak, tam da böyle çanak görüntüsü oluşturdu. Ee, çanak görüntüsü oluşturarak yedi doksan yedi sekiz bölgesine doğru çıkışın devamı beklenebilir demiştik ve bugün itibariyle sekiz sıfır ikiler test edildi. Bakın tam da böyle çanak görüntüsü oluşturdu. Özellikle hafta sonu attığım videoda salı ve çarşamba gününe dikkat demiştik. Ee, birkaç gün gecikmeli olarak bakın salı ve çarşamba günü hareketlen dolar T L ve bugünlerde de haftanın son gününde de, e, hedefine ulaştı diyebiliriz. Şimdi tabii ki de dolar T L tarafında düşen o haber akışı, yaptırım konusu vesaire, e, değer kaybında önemli bir rol oynadı. Ama teknik analizde bize zaten bir sıkışma olduğunu, yedi yetmiş beşi kırmazsa muhtemelen işte bu şekilde bir, e, görüntüyle sekizlere doğru gideceğini söylüyordu. Bundan sonraki süreçte yedi doksan ikilere doğru geri çekilmeler normal olacaktır.
Maalesef yedi seksen sekiz, yedi seksen yedi bölgesi altında kapanış görmezsek dolar dolar T L'deki yükseliş hareketi bir süre daha devam edebilir arkadaşlar. Kademeli bir şekilde sekiz yirmilere doğru, arkasından da sekiz otuz beşlere doğru bu çıkış devam edebilir arkadaşlar. yedi seksen sekiz üzerinde kaldıkça bu tarz haber akışları maalesef işte negatif fiyatlamalara yol açıyor. Teknik gösteriyor bize aslında, hani bir haber düşecek veya da bir sıkışma var, bu yukarı gidecek. İşte haberler de sonradan gelmeye başlıyor. Yani dolar T L'de yedi seksen sekiz üzerinde kaldıkça arkadaşlar sekiz yirmi direncine doğru çıkışlar e, sürpriz olmaz. sekiz yirmi üzerinde sekiz otuz beş direnci bizi bekliyor olacaktır. sekiz otuz beşler geçilmezse tabii ki oralarda bir tepe bulup tekrardan dönüşler sağlanabilir. Veya da işte oradaki yapacağı hareketlere bağlı olarak tekrardan değerlendiririz. Yani sekiz otuz beş üzerinde tabii ki günlük haftalık kapanışlar alırsak o zaman dolar T L'deki hedefler de maalesef yükselir. Şimdi gram altın tarafı, gram altın tarafı da e, gecikmeli olarak hedefine gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şu anlık dört yüz yetmiş bir seviyelerinde geziniyor. Şöyle baktığımız zaman dört yüz altmış sekiz dört yüz yetmiş T L üzerine atmış durumdayız. Kapanışlar henüz gelmedi. Şöyle birkaç saatlik kapanış gelmiş ama günlük kapanış yok. Muhtemelen beklediğimiz e, senaryo. Yani uzun zamandır belirtiyorum bakın. Uzun zamandır dedim, son bir haftadır Twitter üzerinden de atmıştım. Yani gram altın şurada bir dip sürecini tamamladı. Muhtemelen dört yüz seksen direncine doğru çıkışlar gelecektir. dört yüz seksen geçilirse dört yüz doksan beş yüz arasında bir atak gelecektir arkadaşlar. Bunu zaten Twitter üzerinde ya, e, paylaşmıştım bakın sekiz Aralık'ta paylaşmışım. Kısa vadeli bir atak bekliyorum dedim. Grafik sıkıştı dedik. dört yüz elli beş destek attı. dört yüz yetmiş üzeri kapanışlarda düşüşün tepkisi olarak dört yüz seksen atağı muhtemelen. dört yüz seksen üzerine de atarsak beklentim dört yüz doksan beş yüz aralığı bir iki hafta içerisinde test edilir demişiz. E, beklentimiz dahilinde sekiz Aralık'ta paylaşılmış. E, bu şekilde bir atak bekliyoruz arkadaşlar. Şurada bir dip sürecini tamamladı. Ee, ve gram altın tarafında ilk etapta dört yüz seksen, oraya da geçerse dört yüz doksan beş yüz arasına doğru çıkışlar gelecektir. Tabii ki de bu kısa vadeli hareketlerdir. Yani beş yüze doğru yaklaştıkça orada yapacağı hareketler çok önemli. Oradan tekrar satışa dönebilir, geri çekilmeler olabilir. Oraya bir gelsin, eğer hedefimiz gelirse tekrardan değerlendireceğiz. Orta ve uzun vade adına ben gram altının beş yüz üzerine yerleşeceği düşüncesindeyim. Tabii ki birazcık daha uzun vade adına. İşte o beş yüz üzeri kapanışlarda arkadaşlar gram altında beş yüz seksen altı yüzlere doğru uzun vadede yol alacağı düşüncesindeyim. Hemen buradan ons altına bakalım. Ons altında da biliyorsunuz böyle e, geri çekilmeler vardı. Şöyle baktığımız zaman kabaca bin sekiz yüz yetmiş beşlerden tekrar satışa döndüğünü gördük. Yani şuralarda bakın şöyle bir formasyon benzeri bir şey oluşturmuş durumda. Çalışır mı bunu göreceğiz ama hani şu şekilde bir görüntünün oluşmasını bekliyorum ben.
Ons altında. Yani şuradan bir satış yedi. Şöyle bir e, yukarı dirençler zorlan. Tekrar bir geri çekilme. İşte şu satış gelir mi? Bunu bilemiyorum. Şöyle bir ikili dip yapıp tekrardan yükseliş. Yani bin sekiz yüz hattını kırmayıp bin sekiz yüz hattını kırmayıp buradan tekrardan yükselişe dönmesini bekliyorum ben. Ee, şuradaki hat kırılırsa kısa vadeli satışlar derinleşebilir. bin sekiz yüz otuz beş kırılırsa işte bin sekiz yüz iki, bin sekiz yüz beşlere doğru. Buralarda tekrardan bir dip bulup şöyle ikili dip yapıp arkadaşlar tekrardan yükselişin gel-, geleceği düşüncesindeyim. Ve bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz yirmi hattına doğru çıkış hareketi beklentim var. Nasıl bir hareket? Tıpkı şuradaki petroldeki harekete benzer, e, bir hareket olabilir. Mesela şöyle günlükten bakalım buraya. Yani burada birazcık daha uzun vadeli bir görüntü ama e, şu tarzda bir hareket. Bir satış, bir direnç zorlan, tekrar satış, bir yerde dip bulup tekrardan. Yani şurada ikili dip gibi bir görüntünün oluşması muhtemeldir diye düşünüyorum ons altını. Özellikle bin sekiz yüz bin sekiz yüz beş hattı destek hattı olarak karşımıza çıkacak. Oralardan tekrar destek bulup eğer ki bin sekiz yüz otuz beş hattı kırılırsa, e, tekrardan yükselişe döneceği ve bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz yirmi aralığına doğru çıkışın devam edeceği düşüncesindeyim. Hemen buradan gram gümüş T L'ye bakalım. Şimdi tabii ki piyasalardaki, e, hareketler zaman zaman işte bu tarz haber akışlarıyla sertleşebiliyor. E, gümüş dolar, işte ons altın tarafında geri çekilmeler olsa bile dolar T L kaynaklı yukarı dönüşler görüyoruz. E, dolar T L bir miktar satışı, bu sefer bakıyorsunuz ons altın, gümüş dolar yukarı gidiyor. Yani emtialarda çok da fazla derin düşüşler olmuyor aslında. Geri çekilmeler fırsat olarak kalıyor. Gram gümüş T L'de altı on iki civarlarında fiyatlıyor şu an. Ee, tabii ons altının geri çekilmesi gümüş dolardaki bir miktar zayıflık, şu anlık zayıflık. Ee, gram gümüş T L'de de altılı seviyelerde gezinmesine yol açıyor. Düşüncem değişmedi. Eğer ki beş seksen civarları gelirse tekrardan fırsat olur. altı yirmi sekizde direnç var. altı yirmi sekiz direnci kırılırsa altı yetmişe doğru soluksuz bir yükseliş görürüz. altı seksen üzeri kapanışlarda zaten yedi yetmiş sekiz bölgesine doğru hareket başlar arkadaşlar. Gram gümüş T L tarafında. Yani değerlendirilebilir bölge şu gö-, gö-, gösterdiğim, e, kutucuklu bölge arkadaşlar. O da beş seksen ve altı kademeli alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii gram gümüş T L'de, e, volatilite fazla olduğu için ve, e, marjin işlemler fazla olduğu için, anlık gelen satışlar, anlık iğneli mumlar fazla olduğu için arkadaşlar şurası tam olarak dip noktasıdır, şurası tam olarak tepe noktasıdır diyemeyiz. Ama mantıklı olan bölgeler vardır. Oralarda değerlendirebiliriz ve kar oranı da gayet yüksek bir üründür arkadaşlar. Tabii ki de terste kaldığınızda da bir miktar daha üzen bir üründür. O yüzden birazcık daha kademeli işlemlere özellikle gram gümüş T L tarafında dikkat etmemizde fayda var. Geri çekilme olursa bu bir fırsattır.
E, altı yirmi sekiz direnci takip üzerinde kapanışlarda altı yetmiş hedefi mevcut. Hemen buradan Bitcoin tarafına geçelim. Bu arada kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim BitLo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Bu arada bir kampanyamız var. BitLo'yu arkadaşlar benim referans linkimle, videonun açıklama kısmına koyacağım referans linkimle kayıt olan herkese iki Ripple hediye. Eğer ki benim referans linkimle kayıt olursanız hem daha düşük makas aralıklarına sahip olursunuz hem de e, aralığın sonuna kadar arkadaşlar kayıt olan herkese iki Ripple hediye. E, kayıt olur olmaz Ripple'larınız hesaba tanımlanmıyor arkadaşlar. Ertesi gün tanımlanıyor. Bunu da belirteyim. Yani bugün kayıt oldunuz, ertesi gün hesabınıza tanımlanmış olacaktır. Yarın kayıt oldunuz, bir sonraki gün hesabınıza tanımlanmış olacaktır. Bu şekilde bunu da belirtmiş olayım. E, bu şekilde benim referans linkimle kayıt olup buralardan al sat yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kripto paralar, Bitcoin. Bitcoin'de tekrardan satışların geldiğini görmekteyiz. Beklediğimiz satıştı uzun zamandır. Özellikle şu tepe bölgesindeyken herkese uzak durmasını söyledik. Yani riskli bölgelerdeyiz dedik. Hiç almayanlar, yeni giriş yapacak olanlar çok dikkatli olmalıdır dedik. Eminim ki dinleyenler vardır ve şu an satışların derinleştiğini görüyoruz. Nerelere kadar gelmişiz? on yedi bin sekiz yüz hattına kadar. On yedi bin yedi yüz elli hattı da kırılırsa arkadaşlar Bitcoin'de işte fırsat bölgeler on altı bin beş yüz, on beş bin dolarlara doğru kademeli bir şekilde geri çekilme görürüz. on yedi bin yedi yüz elli altına kapanış alacağız mı almayacağız mı? Bu çok önemli olacak. Ee, tepeden baktığımız zaman neredeyse iki bin dolarlık bir satış yemiş. Gayet güzel. Yani on dokuz bin sekiz yüz, on dokuz bin yedi yüz, on dokuz bin altı yüz dolarlardan almayıp e, belki dediğimiz gibi on yedi bin yedi yüz elliden kademeli olarak toplanmaya başlanabilir. Ha bana soruyorsanız on yedi bin yedi yüz elli altını bir kapanış gör-, görelim. Ee, daha güzel yerlerden fırsatlar verecektir diye düşünüyorum. Özellikle on yedi bin yedi yüz elli dolar altında e, on altı bin beş yüz, on beş bin dolarlara doğru geri çekilmeler hiç de sürpriz olmaz. Yani dediğim gibi buralara gelirse kademeli olarak değerlendirilebilir Bitcoin tarafı. Tepeden geri dönüşü çok güzel yakaladık arkadaşlar. Hemen şöyle Ripple'a da bakalım. Ripple tarafı da bakın elli beş sentler zorlanıyor. İşte buranın kırılıp kırılmayacağı meçhul olsa da altmış beş yetmiş sent üzerinde bir kapanış göremedikçe arkadaşlar Ripple'da kırk sentlere doğru, kırk beş sentlere doğru satışın devamını beklerim ben. İşte oraları gelirse kademeli olarak tekrardan değerlendirmeye başlarız. Haftalardır değerlendiriyoruz. yirmi otuz sent arası fırsattır dedik. Bakın Ripple'da hareket geliyor dedik. yetmiş beş sentlere gittik. yetmiş beş sentlerde dikkatli olalım artık dedik. Buralardan yeni giriş yapacak olanlar veya da hiç almamış olanlar, al-, almayı düşünenler dikkatli olsun dedik. Önermiyoruz dedik ve yetmiş beş sentlerden yirmi sent satış yedi. Ee, yüzde yirmi, yüzde otuza yakın bir satış, müthiş bir satış. Ee, bakalım yani elli iki sentler altında kapanışta görürsek kırk yedi, kırk iki, otuz yedi sentlere doğru geri çekilme görürüz. Ben kırk kırk beş sent altında alıcılı tarafta olurum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.